Ne demek boşamayacağız lan? Dün çatır çatır boşayacağız dediniz ya.
O 3 saat önceydi baba.
Ne bu oğlum böyle borsa gibi inçik inçik?
Sen nereden biliyorsun ana borsayı ne?
Altından var herhalde, takip ediyorum.
Kız, hani altın yoktu? Nakde sıkıştırdım vermediydin.
Canım konumuz o değil şimdi. Sen deyiver bakayım bana. Sen neden vazgeçtin boşanmaktan?
Çünkü ilk boşanan mirası kaybediyor. Para diğerine kalacak dedi nenem.
Bu nenem Oscar'lık kadın valla. Filmin alasını çevirmiş ablam size. Aha da bak buraya yazıyorum. Ömrü billah ne sen ne Zeliş sırf bu sebepten boşanamayacaksınız.
Ablacığım sil bunu. Allah. Sen yazdın ben silersem ama sil şunu sil.
Yok oğlum çıkmaz mı? Silmem çıkmaz mı?
Sıkıştırıveren mi kuytuda? Ağzını burnunu kıram, alıveren boşanma dilekçesini baba. He?
Kızım boşayacak o iti, gazı biz atacağız onunla.
Baba, artık konseptimiz bu değil. İlk boşanan kaybediyor bu sefer. Miras gürüklere kalırsa biz kaybetmiş oluveriyoruz. He, emme dersen ki gürüğün gazını yemeye alıştım, sen bilin vallahi. <laughs>
Baba, kardeşim doğru söylüyor biliyor musun? Bana bak. Gözlerime bak baba. Bak bak. Yine mi tufaya geleceğiz baba? 40 milyon Ali'nin oğluna mı kalıversin baba? He?
Öyle mi kızım? Boşanırsan kaybeden kısmına mı terfi ediyorsun?
Galiba baba.
Olmaz olmayacak böyle bir şey. Bu sefer biz kazanacağız bu savaşı. Başka yolu yok. Erkekler kalkın bakayım ayağa.
Bize mi diyor lan?
Mızdıvan'ın kız kardeşinizi boşaması için bu evlilikte canından bezmesi lazım. Bir erkek nelerden hoşlanmaz? Bir düşünüven deyin bakayım bana.
Bir kadını delirtmek istiyorsan banyoyu ıslak bırakacaksın.
Doğru.
Delili olanmış bak. Islak bırakacağız. Yaz.
Mesela ben ayakları kokan erkekten hiç hoşlanmam.
Duydun mu lan? Benim çorapları giyeceksin.
WhatsApp'ta online olup da yazmayan erkekler de var baba.
Doğru. WhatsApp. Anladın sen değil mi oğlum? Yaz lan WhatsApp şey.
Dede ben biliyorum WhatsApp'ı.
Aferin lan düzgün yaz. Düzgün yaz oğlum.
Ya bana bunlarla gelmeyin ya. Bana bunlarla gelmeyin. Ben şimdi ne yapacağım? Gideceğim babamın çorabını giyeceğim. Ayağımı Zeliş'in burnuna sokacağım. Ya oh mis gibi kokuyor der o 40 milyon için. Benle boşanmaz yine.
Yavaş yavaş olacak oğlum. Pes etmeyeceğiz. Yiyeceğiz o kapının kızını. Ne dedim en son yaz?
Yiyeceğiz o gıp gıpın kızını.
Aferin sana.
Onu, başka ne var? Başka?
Başka... Hah, bir de şu var baba. Ya ne bileyim öyle agideşlerimin kıyında bana gelip de aşkım, minim, kuşum gibi kelimeler edip bir de benden karşılık bekleyen kızlar var. Yeminle çok çirkin sinir oluveriyorum vallahi.
Aşkı dom kuşum diyecek yaz kızım.
He, yazı veriyorum baba.
Cabbar.
Ha baba. Ha. Şimdi erkeklerin hiç hoşlanmadığı bir şey var baba. Akşam yatakta yatıyorsun. O iş bitmiş. Ondan sonra dönüp böyle uyuyorsun. Karı dırdırlanmaya başlıyor baba. Ne düşünüyorsun? Uyuyor mu? Beni seviyor mu? Dır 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 yani.
O iş derken ne diyordunuz siz?
Baba şimdi işin orasını anlatamıyorum baba yani.
Söyle lan.
Söylemeyeyim baba.
Lan söyle!
Ya baba işte iş tutmuşsun o bitmiş yani. Onu konuşturuyorum çocukların ortasında ya.
Ulan sen ne abuk subuk ne konuşuyorsun lan sen?
Ya baba ama ya sen niye
Ne abuk subuk?
Zeliş'i almaya geldik. Onlar artık kendi evlerinde oturacaklar.
Nenem? Bir de kendi evimiz mi var bizim?
Var Zeliş'im var. Üst katı size ayırdım.